Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor yapacağız arkadaşlar. Spor dediğim yani kendi karakterimi nooblardan yükselteceğim arkadaşlar. Ve kendim karakterlerimle spor yapacağım diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bir tane noob yapalım. Bir bakalım kimin noob'u gelecek. Asya abi. Tamam arkadaşlar, o zaman biz kendi karakterimi yapacağım. Arkadaşlar bu arada bana joinlenebilirsiniz. Eğer joinlenirseniz Roblox'ta çok sevinirim. Limcat. Mina 1 2 3 4 çizgi Limcat arkadaşlar. Şimdi bunu kabul et. Evet arkadaşlar, şimdi bu benim karakterim. Bir tane istedik. 4 tane. 4 tane ile arkadaşlar spor yapacağız. Şimdi bakın. Şimdi bakın bakın. Çoğalıyor. Hadi. Ne oluyor hadi. İnternetim gitti. Evet. Kaç tane olduk? Oha, kaç tane? Bir. Tamam, 4 hadi. 1 2 1 2 1 2 1 2. Çok yavaş geliyorsunuz. Bir dakika. 16 yapacağım burayı arkadaşlar. Çünkü çok hızlandım. Evet, bir dur bir dur. Gelin buraya gelin. Arkadaşlar şimdi ya o tarafta durmayın, arkamda durun. Ha, aferin. Bakın şimdi yapışıyorlar bana. <laughs> Çok eğlenceli. Evet, hadi gelin. Yuvarlak çizeceğim arkadaşlar kendimden 100 tane. Hatta 100 tane çok olur. Kaç tane? Aslında aynen 100 tane yapalım. Şimdi bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Ama ne gelen ne giden var. Evet. İlk noob'umuz geldi. Şimdiye kadar 3 tane mi? Böyle saymıyorum ben. Ben böyle saymamıştım. Gelin buraya. Ama çok yavaş gelmiyorlar mı? Hadi 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Dur şöyle içlerinden geçmeye çalışıyorum. Ya ay, jump power'ım bu kadardı. Tamam. Jump power. Bir dakika şöyle yakınlaştıralım kendimi ve yüzümü görün. Şimdi şuraya çıkalım. Bir dakika. Bundan önce 29 yapalım. 29.
Biraz hızlanmadık değil. Evet arkadaşlar, şimdi zıplayacağım. Jump power'ım yalnız 200, noob'um 100. Hızlanmam da Walk speed 29. Ay sakın düşme. Düşme. Tutamıyorum. Dur. Hayır, düştüm. Bu bir hile. Bir dakika, noob'larımdan sadece bir tane yapmak istiyorum. Hadi gel noob'um, buluşalım. Buluştuk mu? Gel, evet buluştuk. Noob'um benim içimden geçti. Deli noob. Deli noob'tu kendi. Şimdi ben zıplama tuşuna da basmıyorum ya, ne oluyor? Şu an bakalım bu oyunu kaç kişi oynuyor ki? Bayağı kişi oynuyor. Ama saymak istemedim. Bir dakika. Ben şuralardan renk mi bu ne? Aa, bunu hiç görmemiştim. Vay be. O zaman ben şuradan kırmızı yapmak istiyorum. Buton. Evet. Buton. Turuncu gibi görünüyor. Turuncu değil o zaman. Az önceki ton mavi iyiydi. Bakalım bu nasıl? Evet, bu iyi arkadaşlar. Yes be. Şimdi bir tane M harfi çizmeye çalışalım. Hop. Hop. Olmuyor, olmuyor. Hayır, olması gerekiyor. Aa, benim noob'um da M harfi çiziyor. Hadi kuyruklarımızı yakalayalım. Ben senin, sen de benim. Hayır, yakalayamıyorum. Koş. Hadi ben seninkisini yakaladım. Evet. Onun kuyruğunu yakaladım. Arkadaşlar ama biz bugün ne yapacaktık? Tabii ki de. Spor. Gelin toplanın. Toplanın, toplanın. Kocamansın, benden büyüksün. Hadi. Öbürleri nerede? 3, 4. Hayır, ben de birlikte. O zaman 4 tane olması gerek. Ben de birlikte 5. O zaman 3 mü yapsaydık? Ya sıraya dizilin lütfen, neden? Ben zıplama tuşuna basmıyorum ki. Tamam hadi gidelim, boş ver. Gelin. Gelin hadi 1 2 1 2 1 2 1 2. Buradan buraya zıplayacağız. Buradan buraya zıplayacağız. Hadi buradan buraya zıpladık. Buradan da oraya zıplayacağız. Hadi bakalım ilk zıplayan kazansın. Ödülüm var. Ödülüm yok, vazgeçtim. Buradan mı kaymıştık az önce? Şimdi arkadaşlar buradan şu çizgilere doğru gideceğiz. Evet. Gelin burada toplanın çocuklar. Şimdi ben tekrar noob'larımı çağırayım arkadaşlar. 4. Hadi gelin. Dizin arkama.
Şöyle birazcık şurada durayım. Bakın sıraya sıra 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 geliyorlar. Kaç tane noob olduk? Beni itiyorsunuz. 4. 5. Benle birlikte 5. Şimdi buradan tek yapmanız gereken şu kuleye atlamak. Oha, şurayı görmemiştim. Oraya atlayacağım. Bekle. Bekle. Ay, buraya atlayamadım. Bir dakika. İlk önce arkadaşlar buraya atlayalım. Gelin. Gelin gelin. Buradan hop. Jump power'ımı yükseltsem mi acaba? Hayır. Evet, çıkmayı başardık. Mı? Hayır, başaramadık. O zaman jump power'ımı arkadaşlar 300'e çoğaltacağım. Bakalım ne olacak? Ne, 300 de mi olmuyor? 300 olmuyorsa çüş yani, o kadar ki. Büyük kule. Zıplıyorum da işe yaramıyor, evet. Ay şimdi gitsem mi? Evet, gideyim bence de. Dur sakın. Sakın be çocuğun deri kemiği. Ay bu ne? Kağıt gibi. Bir dakika, donmaya başladı. Ben şu an kendim gidiyorum yalnız. Ben arkadaşlar nooblarımı çağırayım. 5 tane noob olsun. Bir tane geldi. İkincisi de geldi. Dur, nooblarım düşecek. Nooblarım düşecek. Gelin buraya. Gel. Gel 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 gel. Koş. Koş. Kaç tane olduk? 3, 4. Hadi beşincisi de gelsin. Beşincisi geldi mi? Burada 1, 4. Burada 5. Tamam, beşincisi de gelmiş. Hadi ilerleyelim çocuklar. İlerliyoruz. Arkadaşlar resmen koşuyor. Oha, onlar benim nooblarım mı? Ben de dedim bir an herkes havaya neden zıpladı? Şimdi jump power'ımı 200'e indireceğim. Ay 1000'e indirdim. 200 nooblarım bir tane olsun. Hadi gelin. Yani sabahtan koşuyoruz zaten. Hadi o zaman koşalım. Hop 1 2, hop 1 2. Bu ceza olarak biz arkadaşlar şu kulenin başına kadar çıkacağız. Ya ben zıplamıyorum. Ama çocuk da çıkıyor. Ben yemin ederim ben zıplamıyorum. Siz de görüyorsunuz. Ay sakın düşme. Cezam sona erdi.
Ya nooblarım nerede? Ha. Bir tane tek yapmışım. Aa, o zaman bir tane tekse 4. Çünkü koşu yapıyoruz. Gelin. 16'ya indireceğim. 16. Hadi gidelim. Şöyle. Buradan o kulelere kadar yarışacağım arkadaşlar. O koşu olsun. O zaman. Çünkü hep eğlendik resmen. Koşu olsun biraz. O zamana kadar ben de pembe mi yapayım? Pembe. Evet, pembe çok iyi oldu. Geldik kulelere. Şuradan şu kule, üçgen gibi kuleye çıkacağım. Buraya çıkacağım arkadaşlar. Üçgen gibi. Bu kule bile değilmiş. Resmen. Hadi çocuklar ilerleyin. Nereye çıkalım? Şunun başına çıkıp videoyu bitirelim mi? Çünkü 10 dakika 10 saniye olmuş. Hadi gelin. Hayır düşme. Üf, düştüm ya. Hadi şimdi bir tane daha basalım. Evet. Şurada. Bu da pembe sevenlere gelsin. Hadi gelin gelin gelin. Ama yemin ederim ben zıplamıyorum. Oyunda sıkıntı var. Noob'larımı yeniden çağıracağım. 4 noob toplanın. 4 noob toplanın. Şu şekilde. 4 noob olmadık. 3 4 tamam. Evet şöyle şu kenardan ben videoyu bitireyim nooblarımın yanından. Şöyle bakın, sakın ilerlemeyin, döverim sizi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olmuş. Kısmet 11 dakika oldu. 3 saniye, 4 saniye, 5 saniye. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Ve bildirimleri açıp yorum yazarsanız ve like atarsanız eğer beni çok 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 mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Hoşça kalın.